Arkadaşlar hepinize Çorlu Buhari Otomotiv'den merhaba. Bugün arkadaşlar Dacia Jogger'ı inceleyeceğiz beraber. Çorlu'ya geldik. Sizin için yüz elli kilometre yol geldim. Buhari Otomotiv'e gerçekten çok teşekkür ediyorum davetleri için. Çok ilgilendiler sağ olsunlar. Şimdi birlikte Jogger'ı inceleyeceğiz. Bu videodan sonra da Jogger'ın bir tane test sürüşü videosu gelecek. İçeride görüşürüz. Evet arkadaşlar, yeni Jogger'la beraberiz. Şöyle güneşi arkamıza aldık. E, rengi çok güzel. Güneşte de bu arada rengi ayrı bir güzel oldu. Yeni logosuyla beraber bence Dacia çok daha güzel bir havaya kavuştu. Şimdi elimden geldiğince arkadaşlar size e, Jogger'ın özelliklerini anlatmaya çalışacağım. E, bu arabayı tercih edecekseniz neden tercih etmelisiniz? Ondan sonra bu arabayı aldığınız zaman e, size nasıl avantajları olacak? Bunlardan bahsetmeye çalışacağım. Bu videodan sonra da dediğim gibi birlikte bir test sürüşü yapacağız. Çıkacağız, kullanacağız. Normalde biliyorsunuz benim olayım tamamen test sürüşü. Yani arabanın hissettirdiklerini ben genelde anlatmayı seviyorum. Ee, ama yeni bir otomobil geldiği zaman da daha detaylı incelemeyi seviyorum. O da ayrı bir konu. O yüzden şimdi detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım Jogger'ı. İlk olarak bu araba yani benim gözümde çok kullanışlı bir otomobil intibası yaratıyor. Çünkü birincisi en büyük özelliği yedi kişilik olması. Yani arkada iki tane daha koltuğu var. Zaten hepsini göstereceğim birazdan. İkincisi boyutları anlamında uzun sayılabilecek bir araba ve koltuklar işlevsel bir şekilde katlanıp kaldırılabiliyor. O yüzden arkada gerçekten geniş bir alan açılabiliyor. Bu sebeple çok kullanışlı bir otomobil gibi bana geliyor. Birazdan da zaten beraber bakacağız. Bu arada arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Abone olarak destek olursanız gerçekten çok sevinirim. Desteklerinize ihtiyacım var. Yeni otomobillere ulaşabilmem için kanalın artık abone sayısının biraz artması gerekiyor. Çorlu Buhari Otomotiv'e de tekrardan teşekkür ediyorum. Bana bu imkanı sağladıkları için, davet ettikleri için. Şimdi ilk olarak anahtarlar elimde. Ee, şöyle biliyorsunuz arkadaşlar, Renault'un, Dacia'nın anahtarları böyle karta benzer, kart şeklinde bir anahtarı var. Arabada bu arada anahtarsız çalıştırma var. Şimdi ilk olarak şöyle arkasını göstermek istiyorum size. Burada bir adet montumuz var. Şu montu şöyle kenara alalım. Şimdi koltuk benim ayarımda. Benim ayarımdayken şöyle bir arkaya oturmak istiyorum. Bu arada arabanın arkasında kendinizi yüksekte hissediyorsunuz. Yani ben şu anda sanki böyle S U V'nin arka koltuğuna oturmuş gibi hissediyorum ama önde böyle değil. Önde daha alçaktasınız. Arkada oturduğunuzda sanki böyle bir yüksekte gibi bir hissiyat geliyor. Tavan yüksekliği falan da bu arada gayet iyi. Başımın yukarıya değme ihtimali yok. Diz mesafesi anlamında da iyi. Şurada da arkada gördüğünüz gibi şu anda geniş bir alanımız var. Çünkü burada koltuklar şu anda katlı. Şunların altında koltuk var. Şu anda katlı vaziyette. Bir bakalım. Evet. Arka koltukları görüyorsunuz arkadaşlar. Normalde şunlar yedinci koltuklar. Şu kırmızı tuşlar vasıtasıyla işte komple sökebiliyorsunuz. Yani komple söküp, örnek veriyorum, pikniğe gittiniz bir yere. Sandalyeniz yok. Şu iki koltuğu söküp orada oturabiliyorsunuz. O yüzden çok kullanışlı. Gerçekten yani özellikle benim gibi birine böyle bir şey çok lazım. Ben genelde arabamın bagajında sandalye taşıyorum. Sandalye bazen unuttuğum zamanlarda, çünkü ben seviyorum böyle çayırda çimende hemen böyle termosa çay yapıp bir yerde oturmayı.
Ee, o yüzden mesela bu araba bende olsa bu iki koltuğu söküp çok fazla kullanırdım diye düşünüyorum. Yani sök, e, koy ve kullan. Şimdi arkadaşlar e, Dacia'da paketler değişti. Essential en boş olarak geçiyor. Expression var, orta paket, bir de Extreme var. En dolusu olarak geçiyor. Şu anda benim incelediğim araba Expression olan modeli, yani orta paket diyebileceğimiz model. Orta paket bir Jogger'la beraberiz. Orta pakette neler var vesaire. E, zaten bunları içeriye geçtiğimiz zaman elimizden geldiğince anlatmaya çalışacağız. Bu arabanın devamlı arkasına geçmemin sebebi en önemli yerini ben arkası olarak görüyorum. Bir de bu arada bir şey göstermek istiyorum size. Tasarım olarak, bakın şu kapatayım bagajını. Araba tasarım olarak arkadan bana böyle Volvo X C altmışları hatırlattı eski. Bu hani iki bin on iki iki bin on üç Volvo'lar vardı ya, X C altmışlar. Arkadan bildiğiniz Volvo'ya benziyor. Ben arkadan görüntüsünü gerçekten çok sevdim. Fotoğraflardakinden daha çok sevdim. Yani fotoğraflarda gördüğümle gerçekte gördüğüm biraz farklı. Gerçekte çok daha bence güzel gözüküyor. Dacia'nın genel olarak bütün otomobillerinde değişen şu oldu. Logo değişti arkadaşlar. Bence güzel oldu. Arkada Dacia yazıyor. Önde de e, amblemi değişti. D ve C şeklinde. Onu da şöyle göstereyim sizlere. Vallahi bence e, bu amblemle beraber arabanın yüzü gerçekten biraz değişmiş. Hatta e, içeride direksiyonda da Dacia yazıyor. Onu beğenmeyenler de oldu ama açıkçası benim hoşuma gidiyor. İçeriye geçtiğimizde zaten bakarız. Şöyle bir yavaştan içeriye doğru geçelim. Kapıyı kapatalım. İçeriye oturalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar içeride e, direksiyonumuzun üstünde artık böyle Dacia yazıyor. E, tasarım tabii ki de göreceli bir kavram. Bazılarının hoşuna gitmiyor ama açıkçası ben beğendim. Yani burada şu anda eski Dacia amblemini düşündüğüm zaman yeni yazıyla beraber bence direksiyonun algısı çok daha fazla değişmiş, çok daha güzel olmuş diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi tasarım göreceli. Bunu beğenen ya da beğenmeyenler çıkabilir. Şöyle bir yarı kontak yapalım. Farları şöyle bir yakalım. Farlarımız L E D yanıyor. Bu arada yani bu içerideki detaylar, şu farın içinde böyle yürüyen beyaz detaylar falan bence güzel duruyor. Ama uzunlarımız halojen, bilginiz olsun. Yani uzun farları yaktığınız zaman halojen yanıyor ama kısalar bu şekilde yanıyor. Jantlarımız bu arada opsiyon on altı inç. Mesela jantların göbeğinde de yeni amblem bence hoş durmuş. Şöyle silelim, hafiften tozlanmış. Bence yeni amblem jantta da güzel duruyor ya. Tekrardan içeriye geçelim. İçeriye geçtiğimiz zaman manuel bir şanzımanımız var burada. Ben genelde Renault grubunun vites geçişlerini falan severim. Zaten bunu test sürüşü esnasında da anlatırım. İçeride sizi böyle boğan bir hava yok. Göz anlamında buraya mesela telefonunuzu vesaire atabileceğiniz bir göz var. Cüzdan müzdan vesaire buraya komple sığar. Hatta mesela şöyle telefonumu koyayım oraya.
Dikine sığmadı. Yani yanlamasına şöyle telefonu bırakabiliyorsunuz. Yani geniş sayılabilir. Cüzdan falan rahatlıkla sığar. Şurada iki tane bardaklığımız var. Burada bir tane kol dayamamız var ama böyle e, kolçak gibi içine bir şeyler koyabileceğiniz bir alan değil. Sadece kolunuzu dayayabildiğiniz bir alan var. Ben genelde böyle değil de e, içine bir şeyler koyabildiğim tarzda kolçakları daha çok seviyorum. Kolunuzu buraya dayamadığınız zaman gerçekten uzun yolda özellikle insanın omzu ağrıyabiliyor. Yan taraftaki mesela kapı gözleri falan fena değil genişlik anlamında. Cam kumandalarının olduğu yerde şöyle e, bunu ben daha önce başka Dacia'larda da zaten görmüştüm. E, böyle babaanne koltuğu kıvamında bir kumaş kullanılıyor. Ben bu kumaşı vesaire seviyorum. Malzeme kalitesinden falan çok fazla bahsetmeye gerek yok. Arabanın zaten olayı bambaşka. Araba tamamen kullanışlılık üzerine üretilmiş bir otomobil. Özellikle hem boyutlarıyla hem de arkadaki o yedinci koltuklarıyla beraber kullanışlılık üzerine üretilmiş bir otomobil. Torpidosunu merak ettim. Torpidosu böyle arkaya doğru bayağı uzanıyor bu arada. Hani içeriye doğru kolu sok sok bitmiyor. Farlarımız otomatik. Ee, yağmur sensörümüz de var. Ee, klimamız da burada. Gördüğünüz gibi dijital bir klimamız var. Şurada bir adet çakmaklığımız var. Şöyle güneşliği indirdiğimiz zaman burada bir tane aynamız da mevcut. Ee, ışığı yok ama aynamız mevcut. Sağda var mı bakalım. Aynı şekilde sağ tarafta da aynamız var. Şurada bir tane S O S tuşumuz var. Arabanın olayı tamamen arka taraf ya. Bu arabanın olayı tamamen arka taraf arkadaşlar. Aynalarımız burada elektrikli. Ee, sağ ayna, sol ayna şeklinde şöyle seçebiliyorsunuz. Çok da kolay, basit ayarlanmış. Yani bunu seçmek, ayarlamak falan da kolay. E, dört camımız otomatik. Buradan da camları kilitleyebiliyoruz. Şurada iki tane bardaklığımız var bu arada. Arkada da anahtarları bırakabileceğiniz bir tane göz var. Hatta şöyle bakın, koyayım oraya anahtarları. Bak şöyle koyduğum zaman tam anahtar için yapmışlar burayı. Anahtarları buraya bırakabiliyorsunuz. Hatta bakın burada bir tane daha çakmaklığımız var. Şimdi arka tarafa tekrardan geçelim. Arka tarafta o yedinci koltuğa oturmak istiyorum. Oraya bir de oturup bakmak istiyorum. Bir de tabii burada ekranımız var. Bunu sürüşte de bu ekrandan bahsederiz arkadaşlar. Bir sonraki videoyu da kaçırmak istemiyorsanız bildirimleri mutlaka açın derim. Hadi bakalım şu arka koltuklara bir oturalım. Bu arada şu perde de bence güzel bir özellik. Kemere takıldı, dur bakayım ha. Şöyle şuralara oturtturuyorsunuz. Ama tabii burada dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Eğer buraları tam oturtmazsanız, yani emin olun oturttuğunuzdan, tümseye mümseye bir şeye girdiğinizde bir anda zıplar pat diye kapanır.
Geri kıvrılıyor aynen.
Bir şey olmaz da korkarsınız yani.
Bırak bakayım.
Arabayı kullanırken. Ya bıraktığın zaman da kibar kapanıyor aslında.
Evet, toplanıyor.
Yani şey değil. Bir tanesini kapatsak yeter. Evet arkadaşlar, şimdi yedinci koltuğa geçeceğim ama önce şunu söyleyeyim. Arkaya geçmek çok fazla kolay değil. Mesela Samet biraz sen rahat geçersin aslında kanka da. Ama ben geçeyim daha gerçekçi olur. Dur sen oğlum dur. Ben bir seksenim, ben geçeyim.
Yani normalde bu koltuğu <laughs> arkadan beni çektim. Normalde bu koltuğu buradan da kaldırıp bunun da burada pimleri var.
Kanka peki bir dakika, sen şimdi oturdun mu oraya?
Tamam, kapat abi bana koltuğu. Benim boyum bir seksen iki. Ve bir şey söyleyeyim mi Samet? Yine de rahatım yani, bakma sen. Dar gibi gözüküyor ama rahatım yani.
Buraya e, enteresan bir şekilde bardaklık da koymuşlar.
Ha, aynen.
Yani ilginç.
Bu arkaya bak, kol dayama. Abi ben burada var ya mükemmel seyahat ederim ya, şaka yapmıyorum gerçekten. Bence kullanışlı. Yani yedinci koltukta da benim boyutlarımda birisi rahat edebiliyor.
Ben buradan da çekebilirim kanka, güzel olur.
Ee,
Burada yani şura alanı gösterebiliyor.
ya yan tarafımda da böyle bir alan var şu anda.
Evet.
Ee, bunu da aynı şekilde kapatıp yedinci koltuk olarak hatta açalım dur. Bak şöyle. Ama tabii bunları yaptığınız zaman bagajda birazcık sıkıntı oluyor. Yani şu anda bagajı pek kullanabileceğiniz bir bagaj yok.
Tabii bagaj ufak.
Yani yedi kişiyle seyahat etmek istiyorsanız bagajdan biraz feragat etmiş oluyorsunuz. Bunların şimdi detaylarını özet bir şekilde zaten dışarıda anlatacağım. Ama genel olarak burada iki kişi rahatlıkla gider diye düşünüyorum yedinci koltukta. Bardaklığı ve kol dayamasının olması da bence gayet güzel. Şu anda sanki böyle minibüste e, kendimi böyle sanki minibüsün arka koltuğunda oturuyormuş gibi hissediyorum. Hissiyatı güzel. Bence amaçladıkları şeyi bence başarmışlar gibi geldi bana. Arkadaşlar Jogger tamamen kullanışlılığıyla ön plana çıkan bir araba. Tamamen kullanışlılık üzerine üretilmiş bir otomobil. Ee, arka tarafta dediğim gibi yedi kişi seyahat etmek istediğinizde sıkıntı yok. Boyunuz bir seksen bir seksen iki ise benim gibi yine de rahat edebiliyorsunuz. Ben bir problem hissetmedim. Ama bu arabada şöyle bir durum var. Bütün koltukları yatırdığınız zaman eğer ticaretle uğraşıyorsanız, yani mal vesaire taşımanız gerekiyorsa arada sırada e, mal taşımak için de uygun. Yani komple yatırdığın zaman arkada bayağı geniş bir alan oluyor. Mal taşıyabiliyorsun ama yedi kişi seyahat edecekseniz e, ne yazık ki bagajla alakalı şöyle bir problem oluyor. Yani buraya çok fazla bir şey koyamazsınız. Yani aslına bakarsanız kullanım şeklinize göre arabayı dizayn edebilmeniz bence güzel. Ee, ben Jogger'ı beğendim. Kullanışlılık temelinde baktığım zaman bence mantıklı bir araba. Ee, ama tabii ki de ben dediğim gibi şu anda sürüş hissiyatını merak ediyorum arabanın. Kullanırken neler hissettirecek, e, performansı nasıl, beraber bunlara bakacağız. Bir sonraki sürüş videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.